Tut tut, sen başını tut, bir yanını bu yanına boynuzdan, bir yanını çenenin altından. İsteyince vereceğim bana. Bırakma. Bismillah ya Allah. Metan gazı yanıyor.
Subhanallah.
Çok sıcak.
Nereye?
Gördün ateşi.
Bir kağıt getir bakayım. Delikanlı bir kağıt getirsene.
Çok sıcak metan. Ateş. Metan gazı, tüp gazı. Bak ateşi görüyorsun. Kıvılcımlarını.
Alev alev
Yak bakayım. Kağıdı.
Ate ateş söndü. Ateş söndü.
Ali indir aşağı beni.
Evet, hava sindi. Bırak.
Abi benzin mi var senin? Ne
Gördün ateşi? Sıcağı.
Hayattan orada. Ali abi şişiyor sürekli.
Buna bir bakayım, bunda demir var herhalde. Ama yemin ederim bu bu kral bir haberdi. <laughs> Sizin amirlere göz, gö, görse metan gazı. Tut muhtar.
Bacağımız kıvray.
Gitme oğlum.
Dur, dedektörün öttüğü zamana ee, bir dakika. Yapma ben.
Ya.
Ben hayvanda çivi, tel demir olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorum. Dedektör bulduğu noktada ötüyor.
Çek çekelim.
Amacı var.
Ali.
Evet. T R T.
دمر فيلي.
Aman.
Ali
Şimdi şey yapalım ya. Buna yine hortum gireceğim de. Sen o zayıf ineği getirsene. Ha işte bu zayıflığı ondandır. Bunu ameliyat ettireceksin muhtar. Muhtar bu tırnaktan.
Vallahi bilmiyorum Ali abi. Bu işte doğudan beri böyle zayıf.
Evet. Olduğu bölge şu bölge.
Yok bırakma bırakma tut.
Demir gezdiği için içerisinde şu bölge geziyor. Sabit batmış değil fakat geziyor. Hayvanın zayıflık sebebi o ve tırnak. Geldi tekrar.
Demir var değil mi Ali abi?
Demir var. Buna haber şeklinde söyleyeyim.
Evet.
Yabancı cisim tespiti yaptığımız metal bulunan ineğe mıknatıs yerleştiriyoruz midesine. O çivi tel demiri tutması için.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
<laughs> Eyvallah sağ ol Ali abi.
Abi etrafında da kan kanat tak.
Ne? Iya.